Ataması olan bölümler var ama hala bu yıl yine öğrenciler ısrarla T M C olarak hani sınıflara dağıtıldı. T M C olarak değil mi hocam? Ee, T M C, yani Türkçe matematik bölümüne, sözelde başarılı olabilecek birçok öğrenci bu sene Türkçe matematik bölümüne giderek üç ya da beş matematik ya da hiç matematik yapamadıkları için şu anda mağdur oldular. E, rehberlik anlamında bir mağduriyet yaşadılar. Nasıl söyleyeyim şunu? Şöyle anlatayım. E, değişimi yani rehber öğretmenlerimiz de e, genelde uygulamadı büyük oranda. Ben bunu gözlemledim, yani birçok arkadaş geliyor, öğrenci bana diyor ki hocam biz bilmiyorduk işte okul öncesi öğretmenliği, din kültürü öğretmenliği e, birçok bölüm sözele geçti. Temelde pek bölüm kalmamasına rağmen bu yıl e, böyle bir durum oldu. Muhtemelen bu yılki e, sözel T S bir puanıyla alan işte okul öncesi din kültürü öğretmenliği bölümleri gibi bölümlerin puanı bu yılla gelecek yıl arasında ciddi puan farkı olacaktır. Çünkü bu yıl sonunda insanlar ayılacak, uyanacak ama biz önceden onlara, e, biz kendi öğrencilerimize bunu belirttik ettik ama genel anlamda e, herkes yine T M C yapıldı. Bir şekilde matematik yapamayan adam mağdur edildi yani.
Peki. Hocam senden iki bölüm alayım.
Benden
Sadece e, iş sahasıyla ilgili bir şey değil. Yani dünyanın her yerinde psikolojiye bir rağbet var. Çünkü her konuda artık psikoloji ön plana çıktı. Neden? Şimdi insan, daha önce insanlar toprağa bağlı yaşamda, ilkel komünal toplumlarda, toplam, daha sonra toprağa bağlı yaşamda doğadan çok uzak değildi. Şimdi doğadan uzaklaştıkça, e, binaların içerisine yerleştikçe, ağaçtan, kuştan, böcekten, denizden uzaklaştı. Dikkat edersek tatile gidip bir kafamı boşaltayım deriz. Bir rahatlayalım, deşarj olayım deriz.
Evet, deşarj olayım.
Bir psikolojimi bir düzelteyim deriz. Hani neden bizim doğayla birleştiğimizde psikolojimiz düzelir? Çünkü bizim ilk halimiz, kendi halimiz, öz halimiz, gerçek halimiz, meditasyon halimiz. Aslında hani e, ruhsal dengemizin en yerinde olduğu halimiz, doğayla iç içe olduğumuz halimiz. Dolayısıyla biz e, binaların içerisinde, alışveriş merkezlerinin içerisinde, bu e, yoğun sosyal yaşamın içerisinde ne yapıyoruz? Kendi öz gerçek halimizden, esasında doğanın bir parçası olduğumuz halimizden uzaklaşıyoruz. Dolayısıyla bir kendimize yabancılaşıyoruz. E, toplum arasında yani bireysel yaşama yoğunlaşıyoruz, kendimize gömülüyoruz. Bazen içinden çıkamadığımız durumlar ortaya dökülüyor bir şekilde. E, insan ilişkilerinden kaynaklı toplumsal kurallarla e, baş başa kalıyoruz. Sürekli olarak egoyla bir mücadele.
Herkesin bir psikoloğa ihtiyacı var diyoruz.
Kesinlikle. Hani şimdi e, demin düşünmeyle yaşamak arasındaki farkı o kastettiğim buydu.
<laughs>
Yani bir bakıma bunu anlatmaya çalıştım. Bir defa e, ego dediğimiz büyük bir mücadele alanı artık ortaya çıktı. Yani psikolojinin meselesi egodur, bendir.
Ama var olan bir şeyin egosunu yaşarsın değil mi abi?
Şimdi e, egoyu biz tabii biz genel anlamda egoyu evet.
Değil mi? Var olan bir şey, olmayan bir şeyin egosu olur mu? Mehmet abi. Şimdi Mehmet abi bak çok güzel bir kitap yazmış, başarılı. Yani Mehmet abi de olmaz ama olursa bir ego. Dersin, niye kitap yazmış adam yani? Başarılı bir adam.
Ya ego sahip olduklarımızdır aslında. Hani sadece kitap yazdım ya da yani şimdi egoyu şişirmek olarak algılarız. Yani toplumsal olarak nedir? Hani otururuz ne kadar egolu, ne kadar kendini beğenmiş, işte şu, bu şu bu. Yani o kendini beğenmişin altına nedir? Sahip olduğumuzu zannettiğimiz şeyler vardır.
İşte orada düşünme dediğimiz nokta o. Şimdi her an aslında biz heyecanlı bir şeyin içindeyiz. Ben bazen mesela tuhaf karşılıyorum. Mesela bakıyorum adam diyor ki ben adrenalin arıyorum, heyecan arıyorum. İşte büyük paralar yatıracağım, para varsa büyük paralar yatıracağım, iddia oynayacağım, bir şey yapacağım ya da borsaya gireceğim, bir şey yapacağım. Ya kardeşim zaten sen şahane heyecanlı bir şeyin içindesin. Yani şu an herhalde yaş, yaş yani başka bir şey söylemeye çalışıyorum.
Güzel şeylerin peşinden koşsun, güzel şeylerin heyecanını yaşasın değil mi?
Hani şu anda hayatımız son bulabilir mi?
Bulabilir.
Bulabilir.
Tabii canım.
Şimdi daha heyecanlı, hayattan daha heyecanlı bir şey yok ki zaten.
Evet.
Yani zaten heyecanlı bir şeyin içindeyiz. Bence bunun farkında değiliz. Biz bunun farkına vardığımız zaman herhalde bir psikoloğa da ihtiyacımız olmayacaktır.
Peki. Mehmet abiye bir dakika kaç soru, Mehmet abi not almıştım.